Haydi bakalım arkadaşlarım, nedir? Eğitimin felsefi temellerini bitirmiştik hatırlarsanız. Şimdi bunları pekiştirecek sorularımızdan bir bahsedelim istiyorum. on tane soru hazırladık. Çıkmış gibi düşünün ki Ö S Y M dili gibi düşünün. Bu tarzda sorular yapılandırmaya çalıştık diyebiliriz hocam. Peki şimdi gelelim birinci sorumuzda işimize bir başlayalım. Bu öğretmen için aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir demişler bizlere. Seçeneklerine bakıyorum. Gerçekçiymiş, idealistmiş, yararcıymış, varoluşçuymuş, ilerlemeciymiş. Ben bunları biliyorum. Gerçekçilik realizm demekti hatırlarsanız. Ve realist bir bireyimiz bizim beş duyu organını kullanıyordu. Öğrencilerini ezbere sürükleyecek olan bir öğretmenimiz de bizim. Peki idealist öğretmenimiz nasıl bir öğretmen olur diye sorarsanız manyağın tekidir. Niye? Mükemmelliyetçi bir öğretmendir. Ödevini götürürsün, iki virgül eksik evladım der. İdealizmi hatırlamanızı istiyorum ki daimiciliğin temelindeydi hatırlarsanız. Peki pragmatist yani yararcı bir öğretmenimiz nedir bizim? İşine ne yarıyorsa onu yorumlayacak öğretmenimizdir bizim. Pratik bilgiyi öğrencilerine sürüklemeye çalışan öğretmenimizdir bizim. Peki özgürlükçü ise bir öğretmenimiz bizim. Yaşamın anlamını sorgulamayı öğretiyorsa öğrencilerine varoluşçu bir öğretmenimizdir bizim. İlerlemecilik bir eğitim felsefemizdir. Hatırlayın, yaratıcı bireyler yetiştirebileceğimiz felsefelerimizin içerisindeydi. Bireyi süreçte etkinliklerle ilerletebileceğini savunan felsefelerimizin içerisindeydi. Şimdi bakıyorum, iyinin, doğrunun ve güzelin evrenselliğinin, değerin, değerlerin mutlak olduğunun ve değişmezliğinin, tutarlılık kavramının önemli olduğunu savunan bir öğretmen, öğrencilerine seçme özgürlüğü tanıyormuş. Yani öğrencilerine özgürlük anlayışından bahsediyormuş. Güzel. Onların seçme ve karar verme becerilerini geliştirmek istiyormuş. Peki çocuklarımızın seçeneklerini, eğer çocuklarımıza seçenekler veriyorsak, biz bu seçeneklerimizi çocuklarımıza ilgi, istek, ihtiyaçlarına göre bireysel olarak veriyoruz diyebilir miyiz? E, bireyselliği ön plana alan burada hangi başlığımız var bizim diye soruyorsanız pragmatizmimiz vardır bizim diyebiliriz hocam. Şimdi burada anahtar kodlamaların içerisinde aslına bakıldığında varoluşçuluk çeldirici ifadelerimizin içerisinde çünkü özgürlük ifadesinden bahsetmiş. Ama buradaki özgürlüğümüz bizim sosyal sorunların çözülmesi konusundaki özgürlükten bahsetme, sorgulama özgürlüğünden bahsetmektedir hocam. Eğer bir bireye seçme özgürlüğü tanınacaksa orada bizim pragmatist anlayışımız, ilerlemeci eğitim felsefemiz yer alacaktır diyebiliriz. Ama bakın burada dikkat etmemiz gereken nokta şu.
Çocuklarımıza seçme özgürlüğü tanımak istiyormuşuz. Özgürlüklerimiz bizim pragmatizm yani yararcılığın içerisinde yer alacaktır. Bu yüzden cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır diyebiliriz. Bakalım buna göre bu eğitim programları hangi eğitim felsefesini temel almıştır demişler bizlere. Şimdi öncelikle şurada yapılandırmacılığı bir gördük zaten. Ben şunu biliyorum, yapılandırmacılık gördüğüm bir yerde benim elime gelecek olan eğitim felsefesi zaten ne olacak diye soruyorsanız ilerlemecilik olacaktır. Cevabı oradan da getirebilirim ama buna göre hazırlanan bir eğitim programı geliştirilirken bireyin ilgi, ihtiyaçları göz önünde bulunduruluyormuş. Biraz önceki soruda olduğu gibi fark ediyorsanız hocam. Peki okuldaki deneyimler yaşamın ta kendisi olarak kabul ediliyormuş. Bana eğitim felsefesini sordular değil mi? Bunların içerisinde zaten gerçekçilik felsefi bir akımdır. Onu direkt elemem lazım benim. Toplumsal sorunlara odaklanan felsefemiz hangisiydi bizim? Yeniden kurmacılığımız. Ahlaki öğretileri bireylerini aşılamak isteyen, evrensel değerleri aktaran felsefemiz hangisi? Daimiciliğimiz. Ezbere sürük, sürükleyen, katı kuralcı bir disiplinli eğitim anlayışını, otoriter eğitim anlayışını benimseyen hangisiydi? Esasiciliğimizdi bizim. Bu yüzden sorumuzun cevabı Bursa seçeneğimiz olacaktır. Bakalım Betül öğretmenin hangi eğitim felsefesi ilkelerine uygun davrandığı söylenilebilir demişler bizlere. Hocam şimdi hangi eğitim felsefesi diyor zaten bize değil mi? O zaman ben bu yararcılığı zaten çıkarmam lazım. Varoluşçuluğu zaten çıkarmam lazım. Çünkü bunlar felsefi bir akım. Ben eğitim felsefesini arıyorum. Dört taneydi zaten. Daimici, esasici, ilerlemeci, yeniden kurmacıydı değil mi? Bizim Betül öğretmenimiz öğrenme öğretme sürecinde geçmiş konuları tekrar ediyormuş. Çok önemli. Bunun önemini vurguluyor. Tekrar edin, daha iyi ezberlersiniz. En doğru gerçekçi bilgilerin geçmiş konulara bağlı kalınarak öğrenileceğini söylüyormuş. Aynı zamanda sınıftaki tek otorite de benim. Ben ne diyorsam onu yapacaksınız diyormuş. E bunu diyorsa demek ki benim Betül öğretmenim hocam bu alanda nasıl bir felsefe kullanıyor diye soruyorsanız bu alanda bizim öğretmenimiz, bir işaretleyemedim gitti, esasicidir diyebiliriz hocam. Döve döve öğretecek anlaşılan o ki Betül öğretmen çok kızmış. Gelelim bir diğer noktasına. Bu örnekteki öğretmen hangi eğitim felsefesine göre davranmaktadır demişler bizlere. Matematik dersim. Herhalde matematik öğretmeni olsam ben de baskı yapardım. Bir bakalım hocam hangi eğitim felsefesi diyorlar bizlere. Bir bakalım beraber bir görelim isterseniz. Şimdi ne demişler bize? Matematik dersinde öğretmen ile öğrenciler arasında bir diyalog konuşma geçiyor. Öğretmen, şimdi öğreneceğimiz çok zor bir konu ama disiplinli çalışırsanız öğrenirsiniz. Yaşam kurallı ve disiplinli olmayı gerektirir. Bakalım Zeynep ne diyor? Öğretmenim, tahtadaki şekli defterime yan olarak çizebilir miyim? Hayır.
Ben ne yapıyorsam aynısını yapın. Siz her şeyi benden öğreniyorsunuz. Allah Allah. Peki Selim diyor ki öğretmenim ben o soruyu formül kullanmadan başka bir yolla da çözdüm. İsterseniz göstereyim. Kes sesini Selim. Neyse ne diyor? Benim verdiğim formülü ezberle, o şekilde çöz. Sınavda formülsüz çözümleri kabul etmeyeceğim. Bu formüller yüzyıllardır kullanıyor. Sen daha iyisini mi bileceksin? Sen de onu kullan demiş bize. Hocam öğrencileri ezbere sürüklemiş değil mi? Ne kadar aksi bir öğretmen bu. Hocam nedir? Kullanmış olduğu ezberden, baskıcı bir sistemden dolayı esasicilik anlayışıdır diyebiliriz. Bakalım. Bu görüşü savunan kişinin esas aldığı eğitim felsefesi aşağıdakilerden hangisidir demişler bizlere. Eğitim felsefesini soruyorlar yine bizlere. Biz de bundan bahsedeceğiz. Bu yüzden ben idealizmi hiç kale bile almayacağım. Çünkü o felsefi bir akım. Sen kenara çekil bakayım idealizm. Bakalım ne diyor? Mezunların niteliklerinin piyasa ihtiyaçlarına cevap vermemesi. İş yok. Peki toplumda okula karşı güvenin sarsılmasına ve okulun işlevlerinin sorgulanmasına sebep olmuştur. Evladım sanayide çalış, daha çok para kazanırsın. Peki okulun itibarının devam etmesi ve geliştirilmesi konusunda çeşitli görüşler tartışılıyormuş. Bunlardan biri de okul gelişimin merkezi olmalı. Piyasaya ürün satmalı, bir adım önde gitmeli, topluma liderlik yapmalı, okul değişimin başladığı yer olmalı. Bizim okullara şöyle sağlam bir reform yapıp, nedir hocam? Çoğu bölümü kapatıp, yok öyle de demeyelim de hocam. Nedir? Bireylerimizin iş bulabileceği olanaklar, olanaklar geliştirelim demişler bizlere. Yani toplumda eğitim sistemini şöyle bir güncelleyelim. Yenilik yapalım. Yeniliğin olmuş olduğu felsefemiz bizim hangisiydi? Değişimi savunuyordu. Değişim, inşa, reform, eşit eğitim. Hatırlayın araştırma geliştirmelerimiz bizim ve toplumsal sorunlarımıza odaklanan bir felsefeydi. Dirayet diye de kodlamıştık biz yeniden kurmacılığımızı hatırlarsanız. Bakalım bir diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi öğretim programı geliştirmede eğitim felsefesinin temel işlevlerinden birini vurgulamaktadır? Bakalım neyi kullanıyormuşuz? Hocam bizim eğitim felsefemiz ne işe yarıyor? Diyor ki bize kazanımların işlevsel olup olmadığını inceler. Hocam bizim felsefi temelimiz aslında nedir? Hedeflerle ilgileniyordu. Yani kazanımlarla ilgilenen felsefe dallarımızdan biriydi, alanlarımızdan biriydi bizim. Hedefleri, aday hedefleri, hedeflerin iç dış tutarlılığını, aynı zamanda ne demiştik? Hedeflerin önem sırasına konulmasını sağlıyordu. Yani kazanımlarla ilgilenen temelimiz bizim zaten felsefi temelimizdi. Bu yüzden A seçeneğimiz doğru. Peki kazanımların iç dış tutarlılığını denetleme demişler bizlere. Bu yüzden B seçeneğimiz de doğru. Ama bak şimdi bir kıl, kıl bir ayrımdan bahsedeceğim. Peki kazanımların öğrenci düzeyine uygunluğunu kontrol etme. Bu da güzel. Kazanımlarla ilgileniyor ya. Peki toplumun ihtiyaç duyduğu meslekleri belirlememiz bizim bu ekonomik temelle alakalı bir durum. Bunu geçiyorum.
Programın deneme uygulamasına karar vermemiz bizim. Bu farklı bir boyut hocam. Deneme uygulamaları deyince bizim aklımıza programın uygulanma adımı gelecektir diyebiliriz ki talim terbiyenin yapacağı, çalışma grubunun yapacağı aşamalarımızdan biri ölçme kısmı ile alakalı bir durumdur. Şimdi gelelim bizim sorumuzun cevabına. Diyoruz ki bizim, hatırlayın, felsefi temelimizin görevleriydi. Hedefleri belirler, aday hedefleri belirler, hedefleri önem sırasına koyar, hedeflerin iç dış tutarlılığını denetler, değil mi? Bak bunların içerisinde kullandığım ifadelerden biri hangisi? İç dış tutarlılık. Peki hocam ötekinlere de doğru dediniz ama bak onları bir eleyelim. Hedefleri yazan, hedeflerin iç dış tutarlılığını denetleyen, önem sırasına koyan, aday hedefleri belirleyen felsefi temel. Ama bu hedef öğrencinin gelişim düzeyine uygun mu değil mi? Öğrenciye ulaşabilir mi, ulaşamaz mı? Öğrenci bu hedefi öğrenebilir mi, öğrenemez mi diyen temel ise psikolojik temelimizdir bizim. Peki kazanımların işlevselliği demek çocuk bu kazanımı öğrenebiliyor mu demektir. Bu psikolojik temelin görevidir. Öğrenci düzeyine uygunluk psikolojik temelin görevidir. Bu yüzden cevabımız bizim Bursa seçeneğimiz olacaktır. Buna çok dikkat edin. Ö S Y M bu ayrımı çok fazlasıyla ister bizden. Bu yüzden bastıra bastıra çözmek istedim. Hadi bakalım. Bu anlayış değişikliği Hmm. Aşağıdaki program geliştirme temellerinin hangisiyle en fazla ilişkilidir? Bak bu tarz soruları Ö S Y M çok sorar hocam. Anlayış değişmiş. Anlayış düşünce yapısı demektir. Düşünce yapısı bizim felsefemiz demektir ki felsefe değişmiş. Felsefenin değişmesi hangi temelle alakalıdır diye soruyor bize. E, felsefi temel. Zaten felsefi temel soruları çözüyoruz ya. Oradan da yapabiliriz. <laughs> Şöyle nitelendireyim. Bir ülkede uygulanmakta olan öğretim programı temel eserlerin incelenmesi esasına dayanmaktayken bunun yerine öğrencilerin hazır bulunuşlukları, ilgileri, ihtiyaçları esas alınıyormuş. Şimdi diyor ki temel eserler daimicilikten ne diyor bize? Öğrencinin hazır bulunuşluğu, ilgi, istek, ihtiyaçları. İlerlemeciliğe geçiş yapalım. Eğitim felsefesini değiştirelim. Hocam bu felsefeyi değiştirmek kimin görevidir? Felsefi temelimizin görevi olacaktır diyebiliriz hocam. Anlayış değişiyorsa. Bu tarz sorular çok gelir, dikkat etmenizi isterim. Hadi bakalım. Bu düşünceleri savunan bir öğretmen aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demişler bize de bizim bu öğretmenimiz için. Ne diyor bize? Öğrencilerin öğrenecekleri ahlaki değerler değişmez. Her toplumda iyi iyi, kötü de kötüdür. Doğru. Öğretmenlerin görevi öğrencilerini özgür kılıp güzel ve ne diyor bize? Bu mutlak olanlardan birini seçmelerini sağlamaktır demişler bizlere. He, şimdi öğrencimi özgür kılayım, öğrenci mevcut bilgiye kendisi ulaşsın. Zaten hazır bilgi, o bilgiyi hazır sunmaktansa yaparak, yaşayarak kendisi öğrensin diyor bize. Peki hocam bilgiyi bireyden bağımsız kılıyor.
Doğru mudur diye soruyorsanız. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Burada akademik bilgiden bahsetmiyor bize. Toplumsal yaşam içerisindeki etik ve estetik değerlerimizden bahsediyor bize. Bu yüzden E seçeneğini elerim. Tersten başladım. Bireyin sosyal uyumuyla ilgili bir faktörden bahsetmiyor. Öğrencinin özgürlüğünden bahsediyor bize. Bu yüzden deniz seçeneğini de elerim. Peki idealist olsaydı mükemmelliyetçi olurdu, zorlardı öğrencisini. Özgür bırakmış, o yüzden nedir? Bunu da eledim. Toplumsal reform deseydi değişim ifadesinden bahsetmesi lazımdı. Bu yüzden bunu da eledim. Ama ne diyoruz biz? Öğrencimizi özgür bırakacağız. Seçenekleri o kendisi bulacak diyorsa bize. Öğretmenimiz bizim ilerlemeci bir öğretmendir ki kapalı bir soru, zor da bir soruydu hocam. Haydi bakalım bir diğer sorumuza. Bu anlayışın oluşmasını sağlayan program geliştirme uzmanlarının aşağıdaki temellerden hangisini dikkate aldıkları söylenebilir? Anlayış diyor bize, düşünce yapısı. Yine felsefi olacak da şöyle bakalım. Eğitim sisteminin yönlendiricisi olan eğitim programları düzenlenme sürecinde birey odaklı anlayışın temel alınmasıyla ve temel eserlerin aktarımıyla önemsenen iyi, doğru, güzel gibi değerler göz ardı ediliyor. Bu durum dikkate alınmış, programlara yeni kazanımlar eklenmiş, değer öğretimi ve ahlaki kurallar ön plana alınmış. Hocam hedefleri, aday hedefleri belirlememiz bizim. Hangi temel sayesindeydi? O da bizim felsefi temelimizdi. Bu yüzden aday hedef hedeflerle ilgileniyor zaten. Kazanımlarla ilgileniyor. Bu yüzden felsefi temelimiz gündeme gelecektir diyebiliriz. Bakalım buna göre eğitim ve felsefe arasındaki ilişki için aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu tarz soru kalıpları hiç gelmedi. Ama gelme ihtimali artık yüksek kalıplarımızın içerisinde. Bu yüzden bir saniyeliğine susuyorum. Soruyu okuyun, cevabı önce siz verin, sonra ben çözeyim. Tamam, geçti. Haydi bakalım. Program geliştirme sürecinde program ögeleri düzenlenirken bir takım temellerden yararlanılır. Bunlardan biri de felsefi temeldir. Felsefi akımların ilkelerin, nedir? İlkelerinin eğitim sürecine taşınması ile eğitim felsefeleri geliştirilmiştir. Eğitim felsefesi eğitimi bir bütün olarak ele alan ve kültürün bir ögesi olarak düşünülen özenli, eleştirel ve yöntemli çalışmaların tümüdür bizim eğitim felsefemiz. Bu çalışmalar ile gerçekleştirilecek olan eğitim, eğitim programları daha etkili ve işlevsel hale getirilmektedir. Güzel. Buna göre eğitimle felsefe arasındaki ilişkiyi istiyoruz demişler bizlere. Hocam felsefe evreni eğitimle birlikte anlamanın en temel amacıdır demişler bizlere. Evet, felsefe eğitimle birlikte eğitimi, evreni anlayış, yani şöyle söyleyeyim, ufuk geliştirir diyebiliriz hocam. Evreni eğitimle birlikte anlar ve sorgulayıcı hale getirecektir diyebiliriz. Doğru ifadelerimizden biri bizim.
Evren ve insan felsefenin ve eğitimin ortak konuları içerisindedir. Doğrudur hocam. Peki e, hakikaten de öyle çünkü felsefe de evrende ilgilenir. Eğitim de evrende bir değişiklik yapmaya çalışır aslına bakıldığında. Bakalım ne diyor bize? Eğitim yeni felsefi düşüncelerin, felsefe ise eğitim sistemlerinin gelişimini sağlar. Doğru, yani bunlar birbirini etkiler demek istiyor. Eğitim felsefeyi, felsefe de eğitimi etkileyecektir. Doğru. Bireylere kazandırılacak özellikler ülkenin ve devletin sahip olduğu felsefeye dayanır. Hocam şimdi bireye kazandırılacak özellikler diyor ya bize. Ülkenin ve ne diyor bize? Ki devletin sahip olduğu sadece felsefeye dayanmaz. Toplumsal özelliklere bakılması lazım, psikolojik özelliklere bakılması lazım. Aynı zamanda kültürel değerlerimiz, ekonomik değerlerimiz, politik değerlerimiz, bir sürü alanımız var bunun içerisinde. Bu yüzden bireye kazandıracağımız özellikleri sadece felsefeyle sınırlı bırakamayız hocam. Bu yüzden deniz seçeneğimiz bizim yanlış olacak. Peki felsefi akımların gelişmesi eğitimin gizli işlevlerinden biridir. Niye diye soruyorsanız hocam farkında olmadan düşünce yapısı, farklı bakış açıları gelişecektir insanlarda. Bu yüzden nedir Edirne seçeneğimiz doğru ifadelerimizin içerisindedir. Zor bir soruydu. İyi düşünülmesi gereken sorularımızın içerisindeydi ve böylelikle de soru çözümümüzü sonlandırmış olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin dilerim.